Şimdi güzel soru. Ee, burada bir alan varmış işte. Bu kapı iki yüz kırk santimetre. Ya ben soru özetleyeyim mi? Bunun alanı iki yüz kırktan küçükmüş. Şuralarda iki artı bir, yani üç tanesi şu uzun kenara denk geliyor. Yani şu altı artı üçmüş. Yani şuraya altı artı üç yazıp şuraya da iki artı bir yazıp şuraya da iki artı bir yazıp şurası ona artı beş oluyor. Şurası da altı artı üçtü B'yi bulduğumuz için. Yani bununla bunu çarptığımızda bizim iki yüz kırktan küçük bir değer elde etmemiz lazım. Bize de B'nin en küçük değerini soruyor. Yani altı artı üçün. Şimdi altı artı üç ile bizim on A artı beşi çarpmamız lazım. Şimdi bu da iki yüz kırktan büyük bir sayıymış. Şimdi şunu üç parantezine aldığımda iki A artı bir. Şunu beş parantezine aldığımda iki A artı bir büyüktür iki yüz kırk. Ee, bunu ortak paranteze almamız lazım. Bu çarpmada ortak parantezi nasıl alınır? iki artı birden iki tane olduğu için iki artı birin karesi şeklinde yazılır. Bunu karıştırıp da sakın şey yazmayalım. iki artı bir diye ortak parantez alınmaz bu çünkü çarpma var. iki a artı birin karesi çarpı e, üç çarpı on, üç çarpı beş değil mi? üç çarpı beş. Yani üç buradaymış buradaymış, o da çok önemli değil de. on beş neymiş? iki yüz kırktan büyükmüş. Şöyle e, böldüm. Ne gelir? on beş, doksan, on altı. iki artı birin karesi on altıdan büyükse o zaman iki a artı bir de nedir? dörtten büyüktür. Hemen şu iki a'yı karşıya attım. iki a büyüktür üç. A buradan ne geldi? üç bölü ikiden büyük. E, biz neyi arıyorduk? B'yi. Yani altı a artı üç demiştik. Şuradan dolayı. altı a ilk önce bir altı ile çarpalım bunu. Ne gelir? dokuz gelir. E, bir de üç ekleyelim. on iki. Yani on ikiden de büyük, en büyük ne oluyor burada? on üç oluyor. Bize de en e, yani ondan büyük en azını sormuş. on üç.